Merhabalar, keyifli, neşeli, sevgi dolu bir gününüz olsun. Evet, bugün otuz beşinci günümüz kitabımızda. Hedeflerinizi yazın. Benim için çok özel bir gün bu. Çünkü ben, e, kendimi tam bildim bileli, yapmak istediğim birçok şeyi, e, özel hayatımla ilgili olsun, Toşev'in ilk aşamasından bugüne kadar dahi olsun. Ebru sanatı evet on yıldır hayatımda onunla alakalı, kitaplarımla alakalı. Hep hedefler koymuşumdur, hep yazmışımdır bunları nedense de. Ve, e, o hedeflere, e, kimi zaman hepsine ulaşabilmiş, kimi zaman da yarısına kadar gelmişimdir. Ve daha sonra belki de yön değiştirmişimdir. E, yazmak esasında başlamaktır. Hani hayal ederiz, sonra da yazmaya başlarız. Ama ne olur yazarken şuna dikkat edin. Benim belli bir kapasitemiz vardır. E, belli bir yetilerimiz vardır. Onları görerek, onları hissederek yazalım hedeflerimizi. Ne aşağı yazalım, ne çok çok da fazla yukarı yazalım. Aşağı bizi motive etmez. Yukarıda ulaşamadığımız için demoralize olma ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden kendimize uygun hedefleri yazmaya başladıkça, onlara da yavaş yavaş ulaştıkça başka bir heyecandır bu, değil mi? Hani böyle tik atarsınız, tamam bu adım da atıldı diye. Bakalım bugün sizin ruhunuzdan, e, içinizden neler gelecek ve hedeflerinizi yazdığınızda neler çıkacak ortaya. Sevgiyle, keyifle kalın.